Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Ee, sizlere iki günlük bir üniversite vlog videosu çekiyorum. Ee, böyle ders çalıştığım, e, dışarı çıktığım e, bir video olacak. Bakalım. Ee, bugün çekiyorum. Yarın da çekmeyi düşünüyorum. Ee, o şekilde şimdi okuldan geldim. Daha hiç elimi yüzümü yıkamadım. Ee, ilk önce elimi yüzümü yıkayacağım. Şu üstümü değiştireceğim. Ondan sonra sizlere bugün nerede yapıldığını falan ayrıntılı bir şekilde bahsederim. O zaman ben üstümü falan değiştirdikten sonra görüşürüz. Şimdi şöyle yere doğru eğildim ve makyajımı sileceğim. Orada size bugün ne yaptığımızı anlatacağım. Bu Garnier'in makyaj temizleme suyuyla e, makyajımı sileceğim. Sonra üstümü değiştireceğim. Bugün günlerden pazartesi. üç Mart pazartesi. E, bugün bizde şöyle e, iki dönem çıkan bir şey var. Blog diye bir şey. Üç kişi e, bir konu üzerinde. Bugünkü konumuz kültürdü. Hakkında bir e, blog yazısı yazacaktık İngilizce. E, üç kişilik, üç arkadaşımız. Üç, üçümüz beraber bir blog konusu yazdık. Üçüncü ders o vardı. İlk iki ders normal ders işledik. Ee, öğleden sonra normal ders işledik. Bu hafta sınavlarımızın olmadığı bir hafta. Geçen hafta e, konuşma sınavımız ile essay yazma vardı. Ee, önümüzdeki hafta ise bir P T.
Sınavımız var. Yani kırk sorudan oluşan ve yüzde on üç etkileyen bir sınav. O yüzden bu hafta ona çalışacağım. Bu ikinci dönemin e, üçüncü haftası. İki hafta bitti bile. Ve e, yeni gramerler işledik. Çok fazla vocab var. Onlara falan biraz çalışmam gerek. E, bir de yarın e, B bir Plus'a geçiyoruz. E, yani B iki denebilir. O yüzden de biraz ders çalışmam gerek. Dün kelime falan yazdım da gene gramerde falan kötüyüm yani. E, son işlemlerde. O yüzden bu hafta onlara çalışacağım. Size de bugünümü ve yarınımı çekmek istedim. E, bugün ders çalışacağım, kitap okuyacağım. E, kitaba başladım. Buraya Antalya'dan bir kitap getirdim. Binnur Şafak'ın İhtiyar adlı kitabı. Zaten okurken size biraz bahsederim. Ee, onu okuyorum şu an. Onu okumayı düşünüyorum. Şakir Paşa izliyorum. Şakir Paşa'yı tam böyle bir altı yedi bölüm izlerken bir anda kaldırılma şeyi geldi biliyorsunuz ki, olayları vesaire. Uzlaşmışlar falan, kalkmamaya karar vermiş. O yüzden dün Şakir Paşa'nın bölümünü izleyemedim ders çalıştığım için. Bugün izleyeceğim. Onu izlemeyi düşünüyorum. Ders çalışmayı düşünüyorum. Bir de kitap okumayı düşünüyorum. Çünkü dün kitap okurken çok heyecanlı bir yerde bitti. Ve o yüzden kitap da okuyacağım. Sizlere de okuduğum kitaptan vesaire bahsederim. Şöyle makyajımı çıkardım şu an. Şöyle temizce. Bu Garnier'in şeyi seviyorum ya. Benim cildim T bölgesi hariç çok kuru bir cilt. Özellikle dudak çevrem aşırı kuru. O yüzden iyi geliyor yani. Ee, şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Üstümü değiştireceğim. Ee, üstümü değiştirip geliyorum. Evet, herkese selamlar. Şimdi e, elimi yüzümü yıkadım. Üstümü değiştirdim ve biraz dinleneceğim. Ee, ve size Hay Day'imdeki yerimi göstereceğim. Ve Hay Day kodumu söyleyeceğim. Belki siz de e, eklersiniz diye beni hemen gösteriyorum. Evet. Şöyle size önce Hay Day'deki kodumu bir göstereyim. Şu şekilde kodumu eğer eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Çiftliğimi de şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. De şunu açalım. Ee, şimdi ben biraz Hay Day oynayacağım, dinleneceğim, video falan izleyeceğim. Ee, o şekilde eğer herhangi bir gelişme olursa, herhangi bir şey yaparsam size zaten çekerim. Ee, şimdilik görüşürüz. Herkese selamlar. Ben bayağıdır güncelleme yapmıyorum. Saat şu an sekize geliyor. Ben Şakir Paşa izlemeye devam ediyorum. Ee, bir buçuk saat izledim. Bunu bitireceğim. Sonra ders çalışmayı planlıyorum. Ders çalışırken çekerim zaten. Öyle haberiniz olsun. Ders çalışırken görüşürüz. Evet herkese. Saat şu an dokuz oldu. Olacak yani on dakika var. Ve ben sonunda masaya oturmayı becerdim. Şöyle gösteriyorum. Ortamı kurdum. Ve gramer çalışmakla dersime başlayacağım. Dün zaten kelime çalışmıştım. Bugün de gramer çalışacağım. Ee, haftaya çünkü sınavım var. P T sınavım. kırk soruluk ve yüzde on üç etkilen bir sınav. O yüzden ders çalışmam gerek. Şimdi ben başlıyorum. Ee, siz de hızlı çekim alıyorum. O zaman hadi bakalım ders çalışmaya başlayalım.
Evet, herkese selamlar. Şimdi ben yaklaşık bir buçuk saattir çalışıyorum. Saat şu an on bir buçuk oldu. Arada tabii ki mola falan da verdim. Neler yaptım size bir göstereyim hemencecik. Gramer çalıştım zaten. Şu gramer var. Burası var. Ve burası var. Bunlarla alakalı video falan izledim. E, not çıkardım. O şekilde. Şimdi artık burayı toparlayacağım ve yatacağım. Bu videoyu zaten yarın devam edeceğim. O yüzden hani sıkıntı yok. Uzun bir video olacak. Ee, yarın dışarı falan çıkacağım zaten. Ee, onları falan çekerim. O şekilde. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Ee, yarın sabah görüşürüz. Evet, herkese selamlar. Ben şimdi yurda geldim. Bugün hiç konuşamadık sizinle. Çünkü hiç konuşacak bir müsaitlik anı bulamadım. O yüzden hep kısa kısa görüntüler çektim. Bugün ne yaptım ondan biraz bahsetmek istiyorum. Sabah yine kalktım, okula gittim. Bugün herhangi bir sınav, herhangi bir e, task yoktu. Normal aynı ders işledik falan filan. Ee, ondan sonra çıkışta da Kızılay'a gittim. Tek başıma birazcık böyle alışveriş falan yapmak istedim. Ama hiçbir şey bulamadım. Ben böyle tek başıma gezmeyi seviyorum bu arada. Özellikle alışveriş konusunda tek başıma gidip dolanmayı seviyorum. O yüzden bugün tek başıma gittim. Ee, sonra hiçbir kıyafet bulamadım. Sonra kendimi motive etmek için de Gress'e girdim ve bir şeyler aldım. Ee, size onları göstereceğim. Yani çok bir şey değil. üç dört parça falan. İlk önce hemen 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 gösteriyorum.
Ee, bu Hobby'nin jölesini aldım. dört numara olanını. Ee, saçımı slick bun yapmak istiyorum. Şu yapışık olan model var ya, biliyorsunuzdur belki. Geçen gün Grace'den tarak almıştım. Ee, topuz tarağı. Bir de bundan aldım jöleyi. Normalde köpük de kullanan var ya da sprey. Ben dedim ki jöleyle deneyeyim bakalım bir. O yüzden bu jöleyi aldım. Bakalım deneyeceğiz. Fiyatı yetmiş liraydı bunun. Bu küçüğü çünkü iki yüz elli milime. Şu şekilde. Sonra şu çok meşhur olan Beaulis'in e, stick kalemlerinden aldım. Stick göz farı. Hemen renkini göstereyim. Bunları açtım bu arada. Daha yeni açtım hatta. Bunu çok öneriyorlardı bu arada. Ya ve rengi gerçekten güzel. Yani şu an tam belli olmuyor ama baya böyle metalik bir rengi var. Elime biraz süreyim. Sizlere arka kameradan da gösteririm. Eğer bir daha gidersem e, mavisine ve şeye bakmak istiyorum. Bu metalik grisine. Bu bordosu. Hangi renk hemen söyleyeyim. yüz yetmiş üç Smoky Chocolate. Bir de şu pembesini aldım. Bu da, onu da hemen söyleyeyim. beş yüz altmış üç Crystal Pink. Rengi çok güzel gerçekten. Burada e, asansörlüler. Bu şekilde. Böyle arka, alttan açılıyorlar. Şöyle arka kamerayla size ışıkta bir göstereyim. Gerçekten yumuşacıklar. Hemen arka kamerayla gösteriyorum. Şöyle bakın ışıltısına. Bayağı güzel. Gerçekten para para parlıyor yani. Evet, bir de şöyle dağıtarak bakayım. Yerinden oynamıyor. Bak, çok az oynuyor yerinden. Bakın güzel oldu. Bunları aldım. Sonra ee, bir de şu Closet'in kapatıcısını aldım. Bunun numarası da yüz otuz şu. Ee, en açık rengi. Şimdi neden bunu aldım? Ben normalde N Y X'in ve Maybelline'in kapatıcısını kullanıyorum. Maybelline'de sıfır beşi kullanıyorum. N Y X'te de sıfır üçü kullanıyorum. Ve bana çok koyu geliyor. Ben de sarı alt tonlu olmayan, beyaz alt tonlu olan bir kapatıcı arıyordum. Ee, ve bu uyguna düşmüştü. Dedim alayım bir deneyim. Çünkü benim her aldığım beyaz kapatıcı sarı oluyor. O yüzden bunu almak istedim. Bakalım şöyle bir rengini size göstereyim. Ya bence beyaz bu. Şöyle bakın. Bence yani beyaz alt tonlu bir renk. O yüzden en açık rengini aldım yani. Hiç şüphesiz hiç demedim yani koyu rengini falan mı alsam diye. O yüzden bunu aldım. Bunu da böyle sıfır beşe falan karıştıracağım. En azından şuralarını biraz aydınlık göstermek istiyorum. Çünkü sıfır beş komple benim yüz rengimle aynı. Yani benim de yüzüm pembe alt tonlu. O yüzden bunu aldım. Bakalım inşallah beyaz alt tonludur. Dolmuşa indikten sonra BİM'e uğradım. Bugün BİM'e Golden Rose'un ürünleri geliyordu. Ben de şu kontür sitini aldım. Normalde ben hiç kontür yapan bir insan değilim ama denemek için bunu aldım. sıfır beş Cool Type adlı numarası. Şöyle stick ve alttan kalem şeklinde açılıyor. Bu olması çok güzel bu arada, kalem şeklinde açılması. Ya bu e, Golden Rose'un şeyleri var böyle kalem gibi açılanları, kalem tıraş gibi. Onlar kötü.
Yumuşacık. Ben sıfır beş almamın sebebi diğeri çok turuncu alt tonluymuş. Bu daha soğuk alt tonlu. Makyajla ilgili videolar çekmemi isterseniz çekerim bu arada. Çünkü seviyorum yani ve okula gittiğim için hafta içi her gün makyaj yapıyorum. Ama size bunları çekerim. Zaten e, videolarda göstermeye çalışıyorum. Öyle. Bunları aldım dediğim gibi. E, fiyatlarını söyleyeyim. Şunu söyledim zaten yetmiş liraydı bu. Şu yüz otuz liraydı bu e, kontür stick'i. Şu farlar yüz yirmi lira gibi fiyattı. Şu da yetmiş liraydı. Zaten hani indirimde yakalarsanız da bunları altmış liraya falan alabilirsiniz. Yani çok her zaman gratis indirime iniyor. Böyle bunları aldım. Ee, sizlere şimdi kapanışı yapacağım. Çünkü duşa gireceğim, duştan çıkacağım. Ee, ve kitap okuyup yatmayı düşünüyorum. Herhangi bir planım yok. O yüzden sizlere de kapanışı yapacağım. Umarım beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir video olmuştur. Ee, elimden geleni çok çekmeye çalıştım ama okul kısmında pek konuşamıyorum. O şekilde videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.